Herkese günaydın. Umarım sesim geliyordur. Bugün bir dönüş olarak vlog çekeyim dedim. Dönüş olayını bir yere anlatacağım. Neden yoktum diye. Şimdi ne yapıyorum? Gözdelerin bir sene önce aldıkları Jimin'i sevmeye gidiyorum. Jimin'i sevdikten sonra da bir dışarıya çıkacağız. Şimdilik koşar vaziyette yürüyorum ölmemek için. Hayatım için koşuyorum. O yüzden şimdilik görüşürüz diyorum. Daha nefes nefese olmadığım bir zaman geliyorum.
Giriş yap kanalına.
Kanalıma giriş yapmıştım.
Aa, tamam, ben yapayım. Herkese merhaba, ben geri geldim. Çok şey gibi şu.
<laughs> Kanalı ele geçirdim.
Sinir bozucu.
Görüşürüz. Mezun olmuş birinci sınıftan.
Bütün, evet. Hayır, finalleri bu kitapla geçti.
<laughs> Bunu öneriyoruz arkadaşlar.
Alın aldırın.
Dil bölümünde durdum. Şu an Gözde burada. Değil mi?
Az daha, az daha bağıralım herkes.
Gözde burada. Aynen. <laughs> Gözde şu an şey okuyor, hazırlık okuyor Galatasaray Üniversitesi'nde.
İnşallah geçecek.
İnşallah geçecek, geçer geçer.
Finalden kalacak.
Hayır, kalmayacak. Fransızca okuyor, hatta öğrendi. Eğer bir isteğiniz olursa ben de kendisine soracağım.
Çok konuşuyorum.
Nasıl dil öğreniliyor, tekrardan bir video.
Ben öğrenemedim.
Kendisi söz veriyor değil mi Gözdeciğim? Söz veriyorsun. Veriyor veriyor. Verdi şu an.
Helen de bize İspanyolca konuş.
Hayır, biz daha konuşamıyoruz, o yüzden öğreneceğiz.
Çok ayıp.
Çok iyi.
Evet, basın açıklaması yapacak şimdi.
Basın açıklamasını burada değil bir yere sabitlememiz lazım ama.
Dur bekle, böyle göbeği şey açayım.
Basın açıklamasına şimdi geldim. Bir kafeye oturduk. Dedik bu şeyden dolayı, daha doğrusu en baştan başlayayım mı ben?
Başla başla.
Şu şeker yememe olayından.
Allah kahretmesin.
<laughs>
Helen'le arkadaş olmak çok zor arkadaşlar. Ne tavuk yiyor ne et. Bakın oturduk. Tek yiyebileceği şey margarita pizzaydı burada.
Görünmüyorsun oradan.
Ben de mecbur yedim. Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok.
Hiçbir şey.
Umarım şu an sesimiz duyuluyordur bu arada.
İnşallah.
Şu sesten duyulmuyorsa tartışma.
Duyuluyor. Ben buradan konuşursam duyuluyor.
Duyuluyor. Aynen, sen oradan konuş.
Ha, evet.
En baştan mı başlıyoruz?
Anlat. Şeker yemiyor.
Ben lisede de bir süre yememiştim. Çünkü
Helen'i kovdum. Sipariş veriyor bize. Evet, Helen SAĞLAM yemiyor şeker. 11. sınıftan. 10. sınıfta da yemiyordun bir ara sen bu arada.
Evet, bir ara evet.
Yemiyordun. Çok zorlanıyoruz. Kantine çıkıyorum. Bir şey yiyeceğiz. Helen yok. Ben yemem. Çubuk kraker kemiriyor. Ben orada 300 tane bir şey yiyorum.
Ama şimdi
Çubuk kraker kemiriyor. Çok zor.
hareket edilmeyince diyorum ki şeker yemeyeyim. O yüzden annemle falan hep şeker iddiasında oluyordum. Bu diyorum işte şeker iddiasındayım. Doğal olarak dedim ki şu 2021 hedeflerim şeyinde de videosunda da bir tane amacım şeker yememekti.
Maşallah yemiyoruz.
Ama ailecek yine iddiaya girince bir kez izin verdim. Dedim hadi yiyin, iyisiniz yine.
Dur, alkış. Alkış yap.
Bu niye geldi ki?
Biz yemeğe karar vereyim dedin ya.
Ha. Hadi dedim iyisiniz yine, siz yiyin. Şimdi dedim bunu Gözde ile kullanmam lazım. Ben Gözde ile waffle yerim. Şimdi buraya gelme sebebimiz waffle'dı ama acayip yağmur yağmaya başladı. Waffle diye geldik, pizza yedik. Videoya niye, daha doğrusu uzun zamandır niye burada olmadığıma gelince
Ölüyordum. Yaşamıyordum. Yoktum.
finallere geçelim zaten. Şu an waffle yememizin bir sebebi de üniversitemin bitişini kutlamamız. Üzerimden bir final haftası geçti. Hatta 1,5 haftaydı. Onlardan hemen önce de bayram, hani oruç zamanında çok güzel su içmeye alışmıştım. <laughs> Neyse, takmıyoruz Gözde'yi. Oruç zamanında su içmeye alışmışken ben yine suyumu doldurdum. Sabah dersimi çalışacağım, koydum yana ve elimi çarptım Gözde. <laughs> Elimi çarptırdığım gibi koca bardak tamamen bilgisayarın üzerine döküldü. Yani bildiğiniz o klavye knockout oldu. Aldım, tamire götürdüm. Tamirden geldi. Yok tamir edilemedi. Geri gitti bir daha falan derken edit programım orada olduğu için gitti. Video çekemedim. Çekip editleyemedim. Yani sonuç olarak bu dönemde öyle oldu. Yani o büyük bir dönem öyle geçti. Daha sonra da final haftasının ortasında gelince de dedim kalsın.
Kaç gün kaç sınavın vardı onu da söyle.
Neydi?
Anlasınlar zorluğu.
Neyi?
Kaç gün kaç sınavın vardı ya.
Kaç gün kaç sınavım vardı?
Bir ara dedin ya 15 gün 14 sınavım kaldı.
Aynen, bir aralar öyle bir şey vardı. 14, 15 aynen çok kötüydü.
Ölürdüm ama.
15 gün 14 sınav vardı. Böyle gün gün sayıyordum ama bir zaman bu kadar mı geçmez? Geçmedi. Yemin ederim geçmedi.
Vallahi bana da geçmedi, bir şey diyeceğim.
Geçsin, evet. Geçsin diye bekliyorum diyorum.
Hiçbir şeyim yoktu benim ama.
Bir gün daha azaldı, bir gün daha azaldı. Geçmiyor, bitmiyor yani. Çok zordu.
Vallahi benim için de zordu.
Anatomi falan hani en sona.
Hep ben dinledim.
Evet, ağlamalarımı Gözde dinliyor. 3. dakika anatomi, anatomi, anatomi.
Yaparsın ya.
Öyle çok ağlayınca Gözde'ye de zor geçti. Yazık dedim, ben bir waffle yiyelim de kızın gönlünü alayım.
Evet. Bu kadar.
Öyle işte, o yüzden yoktum.
Bu yüzden yoktu.
Final haftam bitti. Yani bu ne demek? Hacettepe Diş 1. sınıf bitti. Başka ne diyecektik ki?
Haftada 2 video.
Hayır, öyle bir şey yok.
Evet, herkese tekrardan merhaba. Normalde böyle bir videoya gerek olmayacaktı. Çünkü Gözde ile size kafede bir şeyler çekmiştik. Ama ya çok rüzgar vardır da şu an ben bunu çekiyorumdur. Rüzgar vardı, yağmur çok fazla yağıyordu ve birbirimizin dikkatini çok dağıtıyoruz. O yüzden ne söyledim ne söylemedim hiçbir fikrim yok. Yine de bunu çekeyim dedim. Arkasına önüne söylediklerimi söylemediklerimi eklerim diye düşündüm. Bir süredir biliyorsunuz yoktum. Hani bir ay falan bir süre oldu. Çünkü bayram günü diye hatırlıyorum veya ikinci günü. Su, aynen bayramın ikinci günü galiba. İşte oruçlarda bayağı su içmeye alışmıştım. O kadar hani diyorum hadi su içeyim falan, böbreklerim o bu. Bir süre alışmıştım. O kadar güzel su içiyordum ki ben mutluyum hani. 2021 hedeflerimden biri de su içmek. Çok zordu ama su içmekti. Hazır alışmışken dedim suyumu şey yapayım. Ders çalışmaya geçmeden önce suyumu bilgisayarın başının yanına koymuştum. Derken elim bilgisayara çarptı ve su tamamen bilgisayarın üzerine döküldü. Hani hızlı bir şekilde bilgisayarı hani kurutma, <laughs> sallama ve benzeri şeyler yapıldı ama hani klavye bilgisayar da açılmıyordu zaten. Bilgisayar tamire gitti, geldi çalışmadı, geri gitti. Derken şu an edit yapabileceğim bilgisayarım bende. Diğer eski bilgisayarı kullanıyordum. Hatta finallerin ilk birkaçına onlarla girdim. Yani o eski bilgisayarla girdim. Ondan sonra gelince de doğal olarak kabul edersiniz ki final haftasında ah bir video çekeyim olamadım. Final haftası çok zor geçti bence. Hani stresliydi. Düşünürseniz 9 tane dersimiz vardı. Bunlardan 3'ü böyle gerçekten baba derslerdi. Bu üçü de işte biliyorsunuz anatomi, fizyoloji ve histolojiydi. Bence bu üçüydü. Genel olarak bakarsak Türkçe'de de bayağı gerildim. Ama onları geçiyoruz. Şimdi bitti bunların hepsi. O yüzden hani biteli çarşamba günü en son anatomi finaliyle birlikte bitti tüm sınavlarımız. Bütler bildiğim kadarıyla Ağustos ayında ama umarım hiç kimse büte kalmamıştır. Bu gerçekten büte bir daha çalışayım, bir şey yapayım mantığına girmek istemiyorum. Sırf zaten bunlar için bir tık kasmaya çalıştım. Ne kadar kasabildiğime dair de bir fikrim yok ama işte şimdilik yaz tatiline girmiş bulunmaktayım. Böyle hafif hafif neler yapayım diye planladım 3 günde. 3 günde daha fazla ama oyalanma. Hadi bir de Gözde'yle buluşalım, şuraya gideyim, buraya gideyim, çiçek dikeyim falan modundaydım. Bu arada hani birazcık da şeyden bahsedeyim. Su içmiyorum. Galiba bir ihtimal keman öğretmeni bulmuş olabilirim.
Ama daha bilmiyoruz. Hani hoca dedi ki bir bakalım. Reddetme ihtimali çok yüksek ama galiba bir keman öğretmeni bulmuş olabilirim. Bu arada kitap okumaya geri başladım. Duymuşsunuzdur. Aynı zamanda Sahilde Kafka'nın yazarı. Zaten Sputnik Sevgilimi okuyorum şu an. Kitap böyle hani uzun süredir kitap okumadığım için çok yumuşak gidiyor. Bayağı tatlı yani. Eğlenceli bir şekilde kitap okuyorum. Onun dışında ne yapıyorum? Dil başlamak istiyorum ama şu an nasıl başlayacağıma dair hiçbir fikrim yok. Nasıl bir dil baştan tekrar öğrenilir? Hani internette çok video var. Birisi diyor işte gramerden başlanılmaz, gidin müzik dinleyin. Bazısı diyor gramerden başlayın. Diğerleri diyor işte kelime bakın bilmem ne yapın. O kadar çok hani şey dinlenince insan şey yapıyor. Hangisini yapacağım o zaman? Hangisi bana daha uygun bilmiyorum. Şimdi neler yapacağıma dair bir karmaşa içerisindeyim. Kemanı hallettim gibi en azından. Bir de kitaba geri başladım. Uzun süredir şu an göz altlarımdan belli oluyor mu bilmiyorum. Şey yapamıyorum, su içemiyorum o bilgisayara su döktüğümden beri. Ama artık hani madem bilgisayarla birlikte değiliz, bir su içmeye geri başlamam lazım. Gerçekten en son ne zaman su içtim hatırlamıyorum. Su yerine çay ve kahve içiyorum. Sayılır mı? Güya çok güzel bir vlog olacaktı. Geri dönüş vlogu. Asla yanından bile geçmedi. Zaten hava ne zamandan beri final haftasında içermek üzere bayağı yağmurlu. Hatta az sonra yine yağmur yağacak. Böyle bulutlar yukarıdan geliyor. Onları izliyorum bir yandan. Her gün yağmurlu ama bayağı yağmur yağıyor. Hani dışarıya çıktığımızda o gün vlogda da gösterdiğim gibi direkt böyle gökten boşalırcasına yağıyor. O yüzden hani bir dışarıya çıkayım, bir şeyler yapayım çok riskli. Yağmurda hani bir de şemsiye pek işe yaramıyor. Tatlı yaz yağmur dediğiniz foş olunca şemsiyeler ters dönüyor. Hiçbir işe yaramadı bu şemsiye modunda. O yüzden en çok da dışarıya çıkamıyorum. Evde de vlog şey dedim böyle hani vardır ya bitmenin verdiği mutluluk. Hala bittiğini gerçi hissetmiyorum. Böyle sanki çıkıp şimdi anatomi çalışacakmışım gibi bir his var içimde ama zamanla geçer diyorum. Şimdi şey söyleyeyim bir de bu videoyu kapatmadan önce haftaya biliyorsunuz final haftam da bitti. Bu vizelerde, finallerde bir arada değildik. Bilgisayarım sağ olsun. O yüzden bundan sonraki hafta sizlere vize ve finallerin derslerin bir önceki videoda yaptığım derslerin yine taklitleri ve benzeri şeyleri yapacağım. Bir sonraki videoda onu atmayı planlıyorum. İkinci dönem derslerini yapmazsak çok ayıp olur. Haftaya bu video gelecek. Ondan sonraki haftada biliyorsunuz zaten üniversite sınavı var. Ona özel bir video çekeriz diye bir düşünceler içerisindeyim. Sınav bitince gelirsiniz böyle hafif boş yapmalık, hafif böyle eğlenmelik bir video yaparız gibi düşündüm. İki haftalık böyle planı da vermiş oldum. Siz neler yapıyorsunuz, neler paylaşmak istersiniz bizimle? Dil ile Dil öğrenmekle ilgili bir şey önermek isteyenler varsa lütfen yorumları bekliyorum. Çünkü herkes çok şey öğreniyor. Çok fazla uygulama var. Hangi uygulamaya gideceğim, ne yapacağım, böyle her şey birbirine çorba olmuş durumda. Bir şeyler öneriyorsanız aşağıya yine bekliyorum. Uzun süredir video çekmeyince kendimi video çekmeye motive edemedim. Haftaya çok güzel bir videoyla karşınıza geleceğim. Diyeceğim başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Videoyu beğendiyseniz, ki bayağı bölük pörçük oldu, beğenmeyi, aşağıya yorumlar bırakmayı ve isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.